Hepinize merhaba. <coughs> Bir dakika. <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Ah. Açmayacağım. Çünkü reklam çıkıyor. Ve akşam oluyor arkadaşlar. Bir ev yapmaya başlayalım. Köy bulamadık zaten. Şöyle düz bir alan. Koy. Heh. Çok karanlık. Arkadaşlar oyunda da Craftsman, yani indirip oynayabilirsiniz. Canınız istiyorsa. Eskiden daha güzel. Eskiden daha değişikti. Eskiden daha değişikti. Şimdi değişmiş. Kabler sarıydı. SK Craft gibi. Böyle adı. Adı böyleydi arkadaşlar. Onun gibiydi. Değiştirmişler şimdi. Craft'ı da değiştirmişler. <coughs> Craft'ı da değiştirmişler arkadaşlar. Kopya diye galiba. Sahte Minecraft'ın kopyası. Şu an o sahte Minecraft arkadaşlar. Ama telefonla oynayamayayım için.
Zaten bende varmış ya. Odun. Odun bende varmış. Vay. Hava yaptım. Arkadaşlar bazen telefonumun dokunmatiği gidiyor. Bir dakika. Bir dakika, benim kürek yapmam lazım. <coughs> Crafting al. Şey al. Bir dakika. Heh. Çıkmıyor ya. Dokunmatik gidiyor. Tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Kürek. Ne işin var burada? Nasıl yapıyoruz lan bunu? Heh. Şimdi kürek yaptık arkadaşlar. Kuruyoruz. Bir dakika. Burayı ver. Dışarıdan ses geldi. Bir dakika, sandık yapmam lazım benim ya. Bir dakika dur. Bunu toplamam lazım. Onun için.
Tamam arkadaşlar. Şurada bir odun var. Ağaç yani. Tamam. Nereye gidiyorum? Oyun bir şey oldu bir an. Vay diye düştü de orada. Ya basmıyor ya. Nasıl gıcık bir şey bu? Kapı da yapacağız. Ona da odun gidecek. Ya nasıl bir şey bu ya? At. Da. Uzun bir ağaç. Birazdan video bitecek arkadaşlar. Çünkü yani bitecek işte, Allah Allah. Arkadaşlar kapıyı nereye yapalım? Buraya yapalım. Bir dakika. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya kalacağız.
Bir dakika. <clears throat> Arada bir sesim gidiyor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. 9 dakika olmuş. Bir dakika bölümde devam ederiz arkadaşlar. Bundan sonra pişiririz arkadaşlar. Tamam. Şimdik. Arkadaşlar odun yetmezse dur küreye de koyayım. Küreye ihtiyacımız yok şu anlık. Bitecek odun. Yetmeyecek. Neyse. Videoyu şimdi bitirelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.